Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bu yarın itibariyle önemli bir karar var biliyorsunuz. Faiz kararı açıklanacak. Dün itibariyle de asgari ücret açıklandı. Dün akşam açıkça söylemek gerekirse ben olması gerektiği olarak düşündüğüm ama piyasanın beklentisinin altında bir asgari ücret zammı oldu arkadaşlar. %30'luk bir zam geldi. Tabi burada halk ikiye bölündü. Bu gayet doğaldır. Bir kesim bunun böyle olması gerektiğini, bir kesim de tabii ki asgari ücretle geçinmenin çok zor olduğunu söylüyor. Arkadaşlar ben dün attığım tweetlerde de bahsettim. Ben her zaman burada popülizm dışında gerçekten verileri konuşmaya çalışan, bunun ekonomik ve finans yönünü konuşmaya çalışan birisiyim. Onunla ilgili yapacağım yorumlar da şudur. Açıkça söylemek gerekirse ben de bir miktar şüpheliydim asgari ücret zammında. Olması gereken %30 olduğunu ben de düşünüyordum. Çünkü eğer bir fiyat istikrarı ve enflasyonla mücadele amaçlanıyorsa zammın %50, %60, %100 gibi olmasının ihtimali olmadığını düşünüyordum. Olmaması gerektiğini de söyledim defalarca. Bunun sebepleri arkadaşlar %100 yapılan asgari ücret zammının fiyat, daha doğrusu hayat pahalılığına etkisi %150 oluyor. İnsanlar %100 zam yaptığında işte maaşlarının çok arttığını zannediyor ama hayat pahalılığı ondan çok daha fazla arttığı için. Örnek veriyorum, bugün kafeye gidip yediğiniz 150 liralık menünün yarın öbür gün eğer böyle bir zam olsaydı 400 lira yiyecektiniz. Yani anlatmaya çalıştığım mevzu şu. Kiram 15.000 liraydı, 30 %100 zam gelseydi kiran daha da fazla artacaktı. Yani anlatmaya çalıştığım mevzu asgari ücret arkadaşlar insanların hani daha doğrusu hayatı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yani yaşam refahını arttırmaktan ziyade bu piyasanın birazcık da zamlarını yönlendirdikleri bir göstergedir. Böyle düşünmek lazım. O yüzden %30'un enflasyon karşısında mücadelede kararlılığının bir sembolü olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki asgari ücretle geçinmekte zorlanan vatandaşlara sosyal yardım veya işte destekler de olmalı. O da ayrı bir senaryo. Ama dediğim gibi bunu fırsata çevirmeye bekleyen tabiri caizse çakallara izin vermemiş oldular. Ve bu zamana kadar da faiz indirmemenin, işte resesyon riskine rağmen sıkı para politikasını devam ettirmenin hani kararlılığını da göstermiş oldular. Bu açıdan açıkçası memnunum. Biliyorsunuz 2 gün önce yaptığım bir video vardı. Bu videoda da endeksin bozduğunu ve faizle ilgili bir indirim, daha doğrusu indirim olmama riskinin olduğundan bahsetmiştim. Sabit kalma olasılığının olduğundan bahsetmiştim. Bu olasılık hala devam ediyor benim için. Bunu açıklama videosu olarak düşünebilirsiniz. Bu olasılık hala devam ediyor. Ama tabii ki o ihtimal birazcık azalmış oldu. Sebebini de açıklamak gerekirse arkadaşlar, %30'luk bir zam oranı, asgari ücrette yapılan zam oranı ister istemez piyasadaki fiyat istikrarını, yani enflasyon karşısında bir gösterge olmuş oldu. O yüzden de şu an itibariyle zaten hani enflasyon üstüne bir politika faizi var ya, %46, %50. Bu arada aslında arkadaşlar 400 baz puanlık gereksiz bir fark var. Bu farkı bir miktar çekmek adına ben direkt bunu da indireceklerini düşünmüyorum. Yani 400 baz puan, 300 baz puan indireceklerini düşünmüyorum. Beklentim olacaksa o 100 baz puanlık, 150 baz puanlık Ocak ayı beklentimi bir miktar bu aya çektim. Yani şu an itibariyle yarın da bir faiz indirimi gelebilir. Zaten bugün borsa %2 civarında da bu indirimi fiyatlıyor. Şimdi ona gelelim. Endeksle ilgili tabii ki göstergeler önemli. Bugün itibariyle bugün Twitter adresime de paylaştım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an siz hemen ben bunları konuşurken abone ol butonuna bastıysanız gönül rahatlığıyla bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu Twitter adresinde yaptığımız paylaşımlar yine Broker NK, eğer Twitter'ınız yoksa Telegram Broker NK, Borsa Analiz. Buralarda yaptığımız paylaşımlarda şunu söyledim. Endeksle ilgili yarın gap'li bir açılış bekliyorum dedim. Oldu. Vadeli işlemler tarafında da sağlam bir %4'e yakın bir hareket var. Tabii kapanışa doğru bunlar değişecektir ama şu an itibariyle bu yönde bir hareketlilik var. Arkadaşlar bu hareketin gap'li olması tabii ki iyi değil. Yani özellikle bankacılık da dahil. Bankacılığın biliyorsunuz videoda şunu söylemiştim. Tam destek bölgesine geldi. 13.780 altına verirse o zaman tekniğini bozar. Ama bu destek üzerinde tabii ki tepki alıp tekrardan yukarı yönlü sekme ihtimalinden videomuzda bahsetmiştik. Bu tepkinin bu denli gelmesini beklemiyordum. Dediğim gibi ben açıkça söylemek gerekirse bu tepkilerden bir miktar korkup işte %40'a da yaklaştırabilirler gibi geliyordu. Yalan söylemeyeyim. Ama %30 gerçekten çok kesin bir karar olduğunu ve fiyat istikrarını sağlamaya 2025'te de devam edeceklerini gösterdiler. O yüzden de bankacılık tabii ki bunu çok sert fiyatladı. Ortalama olarak %5'lik bir endeks pozitifliği var. Bu gayet güzel ama şunu unutmamak lazım. Bu yapılan gap'ler bir şekilde kapanıyor arkadaşlar. O yüzden ben yine de ne olursa olsun riski bir miktar hani bölmekten yanayım. Yani anlatmaya çalıştığım mevzu şu. Belirli bir karınız olabilir. Güzel bir kar realizasyonu yapmış, yani güzel bir kar almış olabilirsiniz. Onu bir miktar hani kar alma, işte belki yarısını satma gibi değerlendirebilirsiniz. 14.870'lere doğru bir bankacılıkta direnç bölgesi olacak. Altta bırakılan gap bölgesi belki bankacılıkta alınmak istenebilir. Bank of America tatilde bugün biliyorsunuz. Bank of America olsaydı piyasa çok çok daha hacimli olurdu. Belki bankalar tavana doğru hareket ettirilirdi. Ama yılbaşı öncesinde hani götürebildikleri kadar götürüp ondan sonra oralardan işlem açtırabilirler. Bu da bir ihtimal tabii ki. O yüzden bankacılıkta 14.380 bölgesi üzerinde kalıcılığı sağladığı takdirde pozitif anlamda takip sürdürülebilir. 14.871 bölgesi ise ilk direnç bölgesi olacaktır bankacılıkla ilgili. Faiz indirimlerinin genel olarak borsamız üzerindeki etkilerini konuşacak olursak arkadaşlar, direkt bu faiz indirimlerinin başlaması 100-150, işte bunun belki birkaç ayda devam etmesi durumunda. Tabii ki bunu da gözlemleyecekler. Yani Fiyat istikrarı bozulduğunda, enflasyonun etkisinin negatif olduğunu gördüklerinde belki birkaç ay sabite de dönebilirler. O belli olmaz. Ama belirli bir faiz indirimi artık kesin. 2025 yılına giriyoruz artık faiz indirimleriyle. Bunun direkt rally'yi alıp götürmesi, tavan serileri başlatması bir hikaye. Bu masala inanmanın bir manası da yok arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Hala aynı şeyleri söylüyorum. Doğru yerde olduğun takdirde, doğru maliyetlenmeleri yaptığın takdirde, doğru pozisyonları aldığın takdirde ciddi paralar kazanılacaktır. Ben de bunun hazırlıklarını tekrardan yapıyorum. Bu 1,5 aylık süre zarfında çok büyük karlar yakalattım. %20'lerin üzerine çok fazla hisse senedini yakaladık. Şimdi aynı senaryo tekrardan başlayacak. Neden? Çünkü verdiğim, örnek veriyorum, ben Ereğli'yi vermiştim. Ereğli verdiğim noktanın yaklaşık %15-20 yukarısı 27'lere kadar gitti. 27'lerden tekrardan 24'lere geldi. Ne oldu? Tekrar bir marj yakalanma ihtimali var. Tekrardan doğru yerde pozisyon aldığın zaman buradaki marjı bir kere daha üzerinde kazanma şansın yakalanıyor. İşte bunları kovalayacağız. Bunları değerlendireceğiz. Yeni yıl bize uğurlu geleceğine inanıyorum net bir şekilde. Ama dediğim gibi yine doğru zaman, doğru yer, doğru hisse senedinde olduğun takdirde. Şu an insanlar spek kovalıyor. Piyasadaki yazılan spekler, alt pazar kağıtları, onlar böyle hızlı hareket ettirildiği için bir illüzyona kapılmış gidiyor. Gayet de doğal, buna bir şey söylemiyorum. İsteyen istediğini yapmakta özgür. Ama biz yine baba şirketler, yine böyle elle tutulur şirketleri, yine karlı şirketleri, elimizden geldiğince ucuz şirketleri bulup doğru şirketlerde yatırım yapıp hiçbir şekilde riske atmadan, kimseye kurban etmeden yatırımcıyı elimizden geldiğince para kazandırmaya çalışacağız. Bu dönem iyi bir dönem olacak. Yavaş yavaş da bu süreç pozitif devam edecektir. Kısa vadeli dalgalanmalar olabilir dediğim gibi bu gaplerden dolayı ama yine de destekler kırılmaz. Özellikle mesela bankacılık bu gap yaptı hocam, kesin kapanır mı? Hayır kardeşim, kesin diye bir şey yok. 14.380 bölgesi altına vermedikçe bankalar tutacaksın. Örnek veriyorum Akbank. Bugün ben bültenime yazmıştım. Akbank şu an yaklaşık %6 civarında. Bugün bütün üyelerime şunu söyledim. Hocam gap'li açtı, alalım mı? Dedim ki 62.40'lara doğru, o zaman 62.40'da ortalama yükseliyor tabii. 62.40 desteğine geldi. Oradan tutunduğunu görürsen tekrar alım yapabilirsin. Yani tahta burada örnek veriyorum. Evet, totalde %6 yapmış olabilir ama destek bölgesi %2-2,5 bandına hala onun üzerine bile bir prim vermiş durumda. Yani şunu demek istiyorum. Akbank 62-60'ın altına verene kadar taşı kardeşim. Değerlendirebildiğin kadar 66'ya giderse oraya kadar taşırsın. %3-5 daha para kazanırsın. Ama bu noktanın altına verirse kârdaysan kârını alırsın. 50 lira maliyetli arkadaşlarımız da var tabii ki. Onlar oradan da mesela kârını alabilirler. Tekrardan bu satın kaçın anlamına da gelmez. Tekrardan 61.40'lara doğru alım yapılabilir dostlar. Akbank açısından da yapacağım analiz budur. Genel bankacılık ve endeks beklentim de budur. Faiz indirimi ihtimali %50 civarına yükselmiştir. Hatta belki %51 bile olmuş olabilir. Bunun sebebi de dediğim gibi bu kadar tepkiye rağmen asgari ücrette %30 net zam yapılması. Yani Bu çok önemli bir mesajdı arkadaşlar. Ben bunu açıkça söylüyorum. Olması gerekeni hep yorumladım bu şekilde. Ama kendim dahil bu oranı yapabilecekler mi? Acaba tepkiden çekinirler mi? Acaba bir tık böyle 40'a yanaştırırlar mı derken 30'u kesip atması ve bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının da kesinlikle hiçbir taviz yok. Hani ya duruma bakacağız, işte Haziran'a doğru belki indirim yaparız falan gibi bir durum da söz konusu değil. Çok net bir çizgi çizmesi. Ben bu kararlılıktan dolayı borsanın ve genel ekonominin ekonomi yapısını diyelim pozitif yansıyacağını, pozitif ilerleyeceğini düşünüyorum. Şimdilik analizlerimiz bu kadar. Fırsatları için kanalımıza abone olmayı unutma. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar.